Kanalıma hoş geldiniz. Beyhan'ın Dünyası'na. Damla bebeğimizin ikinci bölümüne çekiyoruz. Bacaklı önceki bölümde bacaklarını ve kollarını yapmıştık. Şimdi bu bölümde gövdesini yapacağız inşallah. Ben bunların e, bacakların bitiminden sonra iki sıra ten rengi, ikisine, ikisine de ikişer sıra ten rengi yaptım. Kollarını da aynen yapmıştım öyle. Şimdi tam bunun ortasından ortalıyoruz. Şöyle bacaklarımı düz tuttum. Ortaladım. Böyle şuraya kadar ben tam ördüm. Buradan şimdi beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şöyle tam bunun ortası. Şöyle. Şöyle düz, ayakları düz. Tam şöyle şuraya karşıya batıyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Bacağın etrafına bir tur dolanıp buraya kadar geleceğim. Şöyle şu ek yerini de buradan aldım. Bunu şunu da şuradan aşağıdan alıyorum. Şöyle. Bacağımın etrafı yirmi üç ilmek oldu. beş zincirin bir aradaki zincire geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bacağa devam ediyorum.
Bacağın etrafını dolanacağım. Bacağın etrafını dolandım. Burada zincire geldim. Şimdi bir öbür taraftan öbür taraftan beş yap beş ilmeğimi yapmıştım. Bu taraftan da beş ilmeğimi yapıyorum. Bir birini yaptım. İkincisi, üçüncüsü, dört ve beş. Bacağıma devam ediyorum. yirmi üç bir bacaktan, yirmi üç bir bacaktan, kırk altı, beş beş buradan da on, elli altı, toplamda elli altı sık iğnem oldu. Buraya kadar geleceğim böyle. Döndüm. Şu arayı da böyle ördüm. Şimdi şuraya kadar geliyorum. Oraya işaretleyicimi takacağım. İşaretleyicimden sonra şimdi burama işaretleyicimi takıyorum. Buradan sonra beş sıra hiç elli altı bu işaretleyicimden sonra elli altı ilmeğimi altı sıra örüyorum düz olarak. Bundan sonra altı sıra düz olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, altı sıramı ördüm. Şimdi altı tek bir kes yapacağız bu sıramızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ör, bir kes. bir, iki, üç, dört, beş, altı ör, bir kes. Bu sıramızın sonuna kadar böyle yapacağız. altı tane ilmeğimizi kesmiş oluyoruz. elli ilmeğim kaldı. Bu elli ilmeği beş sıra daha elli ilmek olarak beş sıra artırma eksilme yapmadan öreceğim. beş sıramı ördüm. <clears throat> Şimdi tekrar gene altı tek bir kes yapacağız bu sırada da. iki, üç, dört, beş, altı, altı tek bir kes olarak bu sırayı buraya kadar geleceğim, sıra sonuna kadar. Bu sırayı da altı tek bir kes, altı tek bir kes yaptım. Şimdi bundan sonra dokuz sıra aynı düz olarak öreceğim. Kadraja sığmıyor bu. Arkadaşlar ben şimdi dokuz sıramı ördüm. Buralarını da işaretledim. Tam bu yanına bir toplu iğne, şu yanına bir toplu iğne. Bunu da böyle ortadan toplu iğne, şöyle toplu iğne. Bunları şimdi şu toplu iğnemin şu buradaki ipli ilmeği şu beş beş ilmekle birleştireceğim ben bunu şimdi. Şöyle bir iki bir iki, şu toplu iğnemin arkasındaki üç dört ve beş. Şöyle iki toplu iğnelerimi böyle birleştiriyorum.
Şöyle yapayım. Şuradan şu toplu iğnemin bu ilmek bir, bir, şu ilmek bir, iki, şuradan başlayacağım. Şöyle şuradan bir ilmek koldan, bir ilmek vücuttan şöyle örüyorum. Şimdi toplu iğnelerimi aldım. Bir ilmek ördüm. Şimdi bir ilmek daha, bir koldan, bir vücuttan, iki oldu. Bir koldan, bir vücuttan, üç oldu. Bir koldan, bir vücuttan, dört, bir ilmek daha, beş. beş ilmekle vücuda kolumu ekledim. Şimdi buraya kadar geliyorum. Tam buraya geldim. Şimdi toplu iğnemin ucundaki bir ilmeğim, iki toplu iğnemin ucundaki de üç ilmeğim oluyor. Şimdi buradan da tam toplu iğnemin ilmeği, bu bir, iki, üç, şuradan şöyle, şuradan bir koldan bir vücuttan şöyle yapıyoruz. Toplu iğnelerimi alayım. Böyle bir ilmeğimi yaptım. iki, üç, dört ve beş. beş. Kollarımı taktım.
Şimdi bu sıramı buraya kadar geleceğim ben. İşaretleyicimi buraya koyacağım. Sıra başını burasını yapacağım. Vücudun bitimi, kolu şöyle şuradan alıyorum. Şöyle delik kalmıyor şöyle. Şimdi şöyle bunu da böyle buradan şuradan yukarıdan değil de şöyle aşağıdan alıyorum. Açık olmasın diye. Şimdi sıra başımı burasını yapacağım. İşaretleyicimi buraya takacağım. Şöyle. Şimdi sıra başım bir kesiyorum. altı örüyorum. bir iki üç üç şununla şöyle üç dört beş altı altı tek bir kes. bir iki üç dört beş altı tek bir kes. bir iki üç dört beş altı tek bir kez. Şöyle bu arka tarafında aynı. Bu sıra sonu sonuna kadar altı tek bir kez sıra sonuna kadar geliyorum. Bir sıra daha aynen altı tek bir kez yapacağız. bir iki, üç, dört, beş, altı tek bir kez. Bu sırayı da aynen altı tek bir kez, iki sıra altı tek bir kez olmuş oluyor. Şimdi bir kez dört <clears throat> tek, bir, iki, üç, dört tek, bir kez, bir, iki, üç, dört tek, bir kez, bir, iki, üç, dört tek. Böyle bu sıranın sonuna kadar böyle gideceğim. dört tek bir kez yaparak sıra sonuna geldim. Bir de içini doldurdum ben şimdi bunun. Şimdi iki tek bir kez yapacağız şimdi. Bir kesiyorum. iki örüyorum. Bir kesiyorum. iki örüyorum. Bu sırayı böyle işaretleyeceğime kadar böyle geleceğim. iki ör bir kes. iki tek bir kes yapmıştım. Son sırayı da bir tek bir kes, bir tek bir kes, on sekiz ilmeğim kaldı. Şimdi bu on sekiz ilmeği beş sıra düz olarak öreceğim boynunu. Gövde bitti. <clears throat> Şimdi bu boğazını ben beş altı sıra ördüm. Biraz da <clears throat> tekrar gene şey elyaf doldurdum. Biraz daha <clears throat> şuralarına da doldurabiliriz yani şöyle. Şu buraları boş biraz, oralara da doldurup sonra başını yapacağız inşallah. Benim böyle bir tane elbise yapmıştım ben. Şöyle bunu giydireceğim şimdi. Şöyle.
Şuraya da şöyle düğme, bir düğmeye çıt çıt bir şey dikeriz. Böyle <clears throat> elbisesi böyle. Şimdi başını yapacağız. Şöyle. Şöyle. Bu videomu da böylelikle bitirdim arkadaşlar. Bir dahaki videomda başını yapacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.